Merhabalar. Bugün transition, yani şu özelliği kullanarak daralan ya da genişleyen roket tasarımları yapmaktan bahsedeceğim. Ee, bu çalışmanın amacı biliyorsunuz, e, şartname diyor ki minimum çapımız elli milimetre olacak ama gövde boyunun en az yüzde ellisi kadar. Yani biz e, yetmiş beş santimlik bir roket yapıyorsak bunun otuz beş santiminin e, minimum e, çapta olması gerekiyor. Ondan sonraki e, daha daralan yapmamız mümkün. Burun konisiyle başlayalım. E, burada elipsoid seçeceğim. Daha, biraz daha söylediğinde anlayacaksınız. beş santimlik bir elipsoid seçelim. Daha sonra değiştirebiliriz. Shoulder'ımızı yapalım. Onu da beş, beş olarak ekleyelim. Yani bu kadar olması gerekmiyor. Ee, pardon. Base diameter'ı beş nokta yirmi beşti. Burun konimizi yaptık. Ardından otuz beş santimlik bir gövde borusu ekliyorum. otuz beş santim. Daha sonra buna e, yani şu üst gövdeye bir transition ekleyeceğim. Transition'da e, uzunluk var. Diyelim ki e, yirmi on beş santim olsun. E, ön beş yirmi beşte başlayacak. Arkası da üç nokta bir ile bitecek. Öyle demiştik. Ya da üç nokta beş diyelim. Daha sonra e, arkaya da bunun arkasına da yine bir boru ekliyoruz. Bu boru da diyelim on santim boyunda olsun. Evet, şu anda altmış beş e, santim boyunda. Şimdi oynayarak veya e, transition'ın boyunu değiştirelim öncelikle. on beş yerine yirmi yapalım. yirmi. E, burun konisinin boyunu biraz daha uzatabiliriz. Tabii öncelikle üreteceğiniz şeyin e, üretip üretemeyeceğinize bakmanız önemli. Minimum boyu elde etmek istiyoruz. Ya buradaki amacımız bizim aslında e, mümkün olan en az roketi yapmak. Bunun için de şurada üçte biri oranında e, alandan kazanmak. Evet, e, bunu da iki santim daha uzatırsak. Evet, şu anda böyle bir roket elde ettik. Şöyle bakalım şu şekilde. E, alt gövdeyi seçiyorum bu parçayı.
İsimlerine kısımlarını uzun yapmak istemediğim için anlatmak, anlatmadım. Daha önceki videolardan bakabilirsiniz. Evet, bunu motor komponent haline getirdim. Ee, hemen bir motor ekleyelim buna. F otuz sekiz olsun. Tamam dedik. Evet, roketimizi şu anda oluşturduk. Tabii bakın stabilite eksi. Neden? Eksi kanatçık yok. Herhalde bir kanatçık ekleyelim. Sefer eliptik bir kanatçık ekleyelim isterseniz. Ee, sportumuz şöyle olsun. Yüksekliği bu şekilde olsun. Stabilite hemen buldu kendisini. Tabii ki malzememiz bunda e, levyet, fiberglass neden yapıyorsanız bu şekilde. Ee, çok kolay stabilize olan bir roket elde ettik. Peki biz bunu basmak istersek, yani şu parçayı nasıl üreteceğiz? Bu o da çok basit. Ee, bir kartondan yapacağımız için zaten sıkıntımız yok. Şurada yazdırıcı çıktı da Transition Template var. Bunu seçiyoruz. Dikine olacağı için yatay seçtim kağıdı. Evet, şimdi baktığımızda bakın şu şekilde bir parça görüyorsunuz. Ee, şu parçayı eğer yatay bassaydık şu parça diğer ucunda çıkacaktı. Ne yapacağız? Nokta nokta olan yer e, altına girip yapışmasını sağlayacak olan parça. Bu noktayı bu çizgiyle bu çizgiyi e, çevirip üstte çevirdiğimizde bu e, üstte denk gelecek şekilde o parçayı da elde etmiş olacağız. Yani şekil olarak baktığımızda böyle bir roketimiz olacak. Bu daha çok e, F I yarışmalarında ağırlıktan kazanmak amacıyla yapılan bir çalışma. F otuz sekiz motorla da dört yüz kırk sekiz metre gibi bir irtifa elde ettik. Bunun içine e, tabii elektronikler, görev yükü, paraşüt, şok kolu gibi parçalarımız gelecek. Kısa bir video e, çekmek istedim. Transition'ı anlatmak amacıyla. Önümüzdeki günlerde bu e, çizdiğimiz tasarımların nasıl üretileceği konusunda farklı videolar yapmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Başarılar.